Evet çocuklar, bu nedenle tarih dersi çok önemli size göre. Dırırırın. Oh, zil çaldı şükür be.
Şükür ya. Ok. Zaten dersleri hiç sevmiyorum. Ah.
Ben biraz dışarıda şey yapacağım.
Ben de.
Bak güneşe bak, gülüyor.
Evet, çok güzel gülüyor.
Güneş berbat.
Evet.
Burnuna bak. Slime'a benziyor.
<laughs> Harbiden slime'a benziyor. Benzemiyor mu gerçekten?
Oha, cips çıkmış kanka, yeni Doritos çıkmış.
Oo, ben de Doritos.
Doritos alalım. Abla, Doritoslar ne kadar? 600 TL yavrum.
Oo.
İyi. Ben o zaman peynirli şey alıyorum, cips.
Kaç lira acaba?
O 10 TL. Ya neden ona o her şey 10 TL'de bana 500 400 TL? Çünkü sen daha zengin duruyorsun. O fakire benziyor. Ne fakiri, kızın üstüne bak.
Aa.
Kız dolarla aldı bu üstü.
Aha, biz ikimiz zengin yaşıyoruz.
Aa, kusura bakmayın, ikinize de 10 TL. Tamam. Kanka cips çok az çıktı. 3 tane.
Ya keşke bu cips olmasaydık.
Boş ver, güzeldir belki. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede benim cipsim?
Ve oyuncağımı koş.
Ne oldu kanka?
İğrenç bir tadı var.
Yemiyorum.
Bak istiyorsan tabii. Çabuk çöpe kus çabuk. İğrenç.
İşte.
Dolandırıldık.
Evet.
Sen ne biçim bir kantincisin ya?
Evet ya. Başka biri gelsin buraya.
Bize iğrenç bir cips sattın.
Evet, az kalsın ölüyorduk.
Bu ne acı cips ya, gözlerimden yaş geldi kusarken.
Evet. Benim de.
Bu amca neden hello diyor?
Bilmiyorum.
Her neyse, kızmaya devam. Dövelim şunu. Döv şunu kanka, döv. Kavga biter. Döverim seni.
Kötü dövdük valla.
Artık kantinin sahibi biziz kanka.
Evet.
İstediğimiz her şeyi pahalı yapıyoruz. Kaç TL, kaç TL, kaç TL? 500, 500, 500, 100 bin dolar.
100. 100. 100 lira.
Kanka.
Ne oldu?
Gözlüğüm. Kanka bu çocuk çok yakışıklı. Kim demişsin? Yani kim?
Kim?
Şu ya, görmüyor musun? Çok yakışıklı.
Yakışıklı olduğunu göremiyorum. Bunun nesi yakışıklı yalnız?
Yakışıklı bir kere. Merhaba. Şey. Vay canına. Merhaba.
Ya kim ya, yürü git. Sevmiyorum seni.
Ya lütfen ya. Sana dolarlar veririm.
Yürü git. Yürü git. Ben zenginim.
Benim sevgilimi elimden aldın.
Allah Allah. Yürü git. Yürü git erkek. Sen döverim.
Tamam tamam.
Yürü erkek.
<laughs> Ben gidiyorum eve. Ne yaparsan yap.
Ya.
Gözlüğümü ver.
Hayır, dövdüm ona. Gitsin.
Çok dövdün.
Yürü git diyor bana.
Alıyorum notumu.
He he, git git.
Sen git.
Ha, ben nasıl gideceğim?
Git, ayakların yok mu kızım senin?
He he.
Git, ben gidiyorum.
Ya gel. Anne ne, ben de geliyorum seninle.
Ya hayır.
Geliyorum.
Gelme. O zaman ben okula giderim.
Geleceğim.
Ya bak bu da geliyor.
<laughs> Ben burada duracağım.
Defol git ya.
Ben de oynayacağım.
Tamam.
Ne?
Senden bıktım. Hadi savaş yapalım. Dur eşyalar dursun bir.
Bir dakika ben de.
Gözümü de çıkartayım. Kızım demem sana.